Abi merhaba.
Merhaba.
Bir foto çekinebilir
Tabii ki. Tabii ki. Çok teşekkürler.
Önemli değil.
<laughs>
Abi YouTube'a video mu çekiyorsun? Ne yapıyorsun yani? Şu an dolaşıyorum böyle.
Evet, şu anda videodasınız. Şu anda benim nostalji videomdasınız.
Do not text to me. I'm trying to get it. Working to become the best of me. I'm doing my job. That includes whipping and keeping it.
Murat, bu harika bir şey ya. Bisikleti sevdim. Kübra, köpek sizin mi?
Evet, viski.
Viski merhaba.
Sevebilirsin. Çok sevgi dolu.
Harbi mi?
Evet.
Viski. Neredeler?
Bisikletle geliyorlar. Ben ekipmanları taşımak için şey yapıyorum.
Tamam. Tamam, ben de geçeceğim şimdi.
Antik kenti, önce antik kent.
Tamam, sonra da dershaneye. Ben dershaneye yetişeceğim. Tamam. Bak şurada birileri tırmanıyor arkadaşlar. Önceden ben burada tırmanırdım işte. Şurada benim çok meşhur bir pozum var. Daha böyle tavan gibi olan yerde. Böyle eğimli olan yerde. Şu anda tırmananlar yabancıya benziyor. Evet. Antik kentin girişine geldik. Burası çok özeldir arkadaşlar benim için. Teşekkürler. Osman, görüşürüz dershanede. Olimpos antik kenti meşhur arkadaşlar. Sahile giderken geçmek durumundasınız. Yani geçmek zorundasınız. Biliyorsunuz birçok ülkede bulunduk ama dünyanın hiçbir yerinde şöyle bir şey denk gelmedim. Antik kentten geçip sahile varma kesinlikle vardır bir yerlerde ama ben görmedim. Yani o yüzden buranın yeri bir başka. Hop. Hop, bir tane daha. Ben normalde aslında bazen bu yoldan değil, tırmanış yapacağımız zaman falan farklı farklı yollardan giderdim. Evet.
Takip ediyorum da YouTube'dan.
Adı ne?
Selam vermek istedim Arda.
Aleykümselam. Arda.
Takip ediyorum. Çok güzel videolarınız.
Tanıştığıma memnun oldum Arda. Sağ ol. Görüşmek üzere. İyi tatiller.
Görüşürüz. Sağ olun.
Arda'ya buradan selamlar. İzliyorsa eğer videoları. <sighs> Ne kadar sessiz ya. Kimse yok. Özellikle kışın bomboş oluyor burası. Şu an bile sessiz. O kadar huzur doluyorsun ki burada. Anlatılamaz ya.
Abi merhaba.
Merhaba.
Bir foto çekinebilir.
Tabii ki. Tabii ki. İsimler nedir senin?
Furkan.
Furkan, tanıştığıma memnun oldum.
Efsa.
Efsa. Sen?
Zeynep.
Zeynep. Merhaba çocuklar. Gelin şöyle az bir şey.
Aa, çok mutlu oldum. Bayağı da severek takip ediyorum çünkü.
Siz istemiyor musunuz fotoğrafta olmak?
Yo.
Siz onlar da çeker olmak istemiyor.
Bir çekin size.
Tamam. Gel gel gel.
Sonra hep beraber çekelim.
Pardon beyefendi. Bir fotoğraf çekebilir misiniz rica etsem? Çok teşekkürler.
Önemli değil.
<laughs>
Abi YouTube'a video mu çekiyorsun? Ne yapıyorsun yani? Şu an dolaşıyorum böyle.
Evet, şu anda videodasınız.
Şu an videoda mıyız?
Şu anda benim nostalji videomdasınız. Yani kendinizi göreceksiniz. <laughs> Haberiniz olsun. Tamamdır. Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere abi.
Dikkat edin kendinize.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tanışma çok memnun oldum. Hoşça kalın.
Tabii önceden kimse beni bilmiyordu burada. <laughs> Ben buradaki atlayan kaçan Tarzan'dım işte. Saçlar uzun, oraya buraya kaçıyordum. <laughs>
The recipes, I cannot stop. I gotta get it. Your legends are next to me.
Burada bir yerde şu karşıya geçebileceğim bir yol olması gerekiyor. Hop hop hop. Hop. Aha, bu çok iyi değil. Geçtim. Tamam, benim özel mekanıma götüreceğim sizi. Buraya çok kişi gitmiyor. Hop hop hop. Evet, geldik. Burada tiyatro alanı var. Şuradan geçişi çok seviyorum. Birileri olabilir, olmayabilir. Genelde boş oluyor zaten burası. Evet, boş. Lena'ya drone'u burada öğrettim hatta. Down. Evet. Lena'yı şimdi dar alanda drone'u öğretiyoruz arkadaşlar. Seviyesini biraz ilerlettikten sonra. Yaptı. Yaptı. <laughs> Şurada amuda kalkardım, antrenman yapardım.
To me. The legends are next to me. Ay, please do not text to me.
Neyse, şimdi şu yoldan sahile gideceğiz. Bu yol çok daha farklı, daha eğlenceli. Yani kaybolma ihtimaliniz de var ama gene de dikkatli olun gelirseniz bu taraflara. Şimdi bakalım burası ne? Burası hamammış. Vespasianus hamamı. Şimdi buradan bir yere bir sahil yolu olacak. O nerede acaba? Şurada mı? Ya da şuradan gidelim, dur. Hem etrafı da görmüş olalım. Yok. Yanlış yola girdim. Ups. <laughs> İlk gördüğüm yerde. <laughs> Acaba bu yollar kapandı mı ya? 3,5 yılda yol kapanır mı? Belki de kapandı. Bir de şurayı deneyelim. Açıkçası buraları çok hatırlamıyorum. Biraz rastgele gidiyorum. Ama sahili iyice hissediyorum yaklaştığımı. O yüzden ona güvenerek ilerliyorum. Herhalde buldum ya. Evet. Buldum. Şuradan çıkmam lazım sahile. Ana. Kapatmışlar buraları. Şuraya dikkat etmekte yarar var.
Geçtim. Olimpos sahildeyiz. Sahil aynı güzel sahil arkadaşlar. Sadece suyu buradan vermişler. Bunu yeni görüyorum. Daha önce böyle değildi. Direkt gidiyordu ya da hiç gitmiyordu. Durdurmuşlardı. Böyle açmışlar. Sahil böyle gidiyor arkadaşlar. Oralar da güzel ama benim sahilin en çok sevdiğim yanı şu köşesi. Çünkü burası genelde taşlı oluyordu. Şu köşesi <laughs> biraz daha kumlu. O yüzden daha iyi. Şurayı görüyor musunuz? İnsanların atladığı yer. Oradan çok kez atladım arkadaşlar.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor.
Of.
Mükemmel bir atlayış.
Buraya çıkması hep sıkıntılı olmuştur. Şu anda kız biraz can çekişiyor. Çünkü ayağı ağrıtıyor çıkması. Oo, popo gitti. Şurada bir yol var arkadaşlar. Bu yol büyük ihtimalle yarın falan giderim ben. Bir tırmanış rotasına gidiyor. Zaten bir tırmanışçı iniyor şu anda. Bayağı böyle gidiyorsun. Ta arka tarafta bir yerde. Way before I was doing it 3 years ago there. Have you been to Dershane? Do you know Dershane?
Yeah.
Are you going to the next spot now or you finished? <laughs>
It's that one there.
Yeah, it's very hard.
So
See, look at her. That's...
Yeah, Dershane has a lot. It's like Dershane means is like a workplace where you improve your skills.
Ah, okay.
So that's what we call. You gonna try?
Maybe.
<laughs>
It's a bit crowded at the moment, isn't it?
Yeah, you're right. Maybe a bit later. Yeah. <laughs> I'm Engin, by the way.
Kim An.
Kiman.
I'm Kieran.
Karen, nice to meet you guys. Kiman and Karen, no worries. Hadi. Oh, that must have hurt. Have a nice day, guys. Enjoy your time here. Evet, tırmanışçıları da gördüğümüze göre sırada <laughs> tırmanma sırası bende. Burası bizim en sevilen tırmanış rotamıza giden yol. Bu rota kaya tırmanışına yeni başlayanlar için bir harika. Aha. Bizimkiler de orada. Buradan da arkadaşlar yüzlerce kez yürüdüm. Tırmanış rotasına giden yol. <laughs> Bugün Almanya'dan bir misafirim daha geldi. İsmi Patrick. Hep beraber her zaman yaptığımız şeyi yapmaya gidiyoruz. Kaya tırmanış. Bakalım nasılız? Hamlamış mıyız? Çıkabiliyoruz mu? Çıkamıyor muyuz? Hepsini göreceğim bugün. Kübra önden gitti. Rotayı kurdu.
Düştü ya. Yakaladım mı orayı ya?
Buralara tırmanışçılar dışında kimse girmez arkadaşlar.
Öyle yani. Yıllar önce bana kaya tırmanışını öğreten hocam buralarda rotalar açmış.
Abi iyisin. <laughs> Bulacağız, bulacağız.
Tırmanış rotaları. Yıllardır da dünyanın birçok farklı bölgesinden insan buradaki tırmanış rotalarını kullanıyor. Onlardan biri de bendim. Burada tırmanış yapmak çok sıcak olsa da gene rahat. Çünkü o kadar güneş vurmuyor. Tam iki kayanın arasındayız. Burada da telefon da çekmiyor. Tamamen kendi başınasın. Doğada kendi başınasın ve sevdiğin bir aktiviteyi yapıyorsun. Daha önce birçok kez şu gördüğünüz rotaya çıktım. Yarı yolu geldim. Daha çıkacak biraz daha yol. Vadinin tam üstünde gibi bir şeyim şu anda. Şuradaki rotalara birçok kez çıktım. Bak şurada demirden bir şey var kayada, görüyor musunuz? Ufak. Şimdi yeni bir yere geldik. Burası da zorluğu 6B oluyor arkadaşlar. Yani 5'ler en kolayı, 6 yavaş yavaş artıyor zorluklar. Şöyle bir yer. You're like mix. I want to explain in the camera too.
Yeah.
Your mom
My mom is half Indonesian, quarter German, and a quarter Dutch. Yeah.
and then
And my dad is Egyptian.
that is your Egyptian. Hoş bulduk. Kurdunuz mu? Tamam. Burası asıl mekanımız. Burası arkadaşlar kaya tırmanışına ilk başlayanları çıkardığımız yer. Eğitim verdiğimiz yer. Bir yere kurduk. İki ayrı deneyim. İkisi de çok iyiydi. Buraya en az 200-300 kez çıkmışımdır. Sırf tırmanış yaptırırken insanlara. Kübra, bu rotayı kaç kere çıkmışsındır? Vardır değil mi? <laughs> Kübra bir çıkışta iki istasyon birden kuruyor. Bir şurada, bir şurada. Bir ara annem de tırmandı buraya. Denemedi değil. Çok da güzel tırmandı annem. Yükseklik korkusu olanlara kaya tırmanışı tavsiye edilir. Üstesinden gelmeniz için bir numara. Şimdi <laughs> Osman sen bir izle bakayım, 8'i unutmuş muyum unutmamış mıyım?
Hadi bakalım.
Ama bana da aşağı in. Düğümü hatırlıyor musun?
Yani
Bir tur eksik oldu sanki.
Bence unutmuşumdur ama bir de.
Bence unutmamışsındır.
8 de unutulmaz kolay kolay ya.
Bu bisiklet sürmek gibi bence.
Hadi öyle olsun.
Hı hı.
şuradan.
Aha.
Kısa oldu ama sanki bu kez de.
Dur bu sefer kısa oldu. <laughs>
Sen çünkü insanlara burada gösterdin bunu, öğrettin ya.
Yok şey.
Tamam, şimdi o iyi olacak.
Bunu etrafından doluyor.
Oldu mu hocam?
Hı hı. Güzel oldu.
Şimdi bir buradan geçiriyorduk.
İlk sekizimiz oldu.
Tamam.
Ben yardım alacağım. Şuradan ucunu
Yapıyorum, sonra söylersin doğru ya da yanlış.
Hı hı.
Doğru mu?
Hı hı. Çevir arkasını kendin kontrol et.
Evet.
Doğru.
Şuradan geç.
Kübra yaptım.
Bravo.
Biraz fazla olmuş. <laughs> Tamam.
Şuradaki şuraya ayakların gelecek şekilde biraz yüksel.
Tamam.
Kilitli.
Kitle. Tamam kitle.
Tamamdır.
En çaresiz kaldığım yerde bile size güvendim ve devam ettim. Aslında orada <laughs> inmek istiyordum. <laughs> Ama sizin sayenizde.
Az bir şey bekleyeceğim burada. Evet. Bir arkadaşlar yıllarca binlerce insanı tırmandırdık. Burada çalıştık. İşimiz buydu. Keyifliydi. Özellikle yukarılarda olmak. Beni insanlar genelde yukarılarda buluyordu.
Engin ne haber Engin? Ne yapıyorsun lan burada?
<laughs> İyiyim, sen ne yapıyorsun? <laughs>
Ne bileyim ya, tırmanayım dedim, seni tepede buldum ya.
Böyle takılıyorum. Seviyorum yukarıları ya.
Harikasın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Vallahi seni anca buralarda buluyormuşuz. Yerde bulamadık, gökte bulduk seni.
Gel gel konuşalım biraz.
Ben de.
Yukarı gel gel. Güzel bir his. Baksanıza. Evet. Tekrardan yukarılardayım.
Yukarılar güzel mi? Sen işini biliyorsun ha.
Tamamdır.
Yavaş iniyor.
Sen orada mıydın? Adam geldi fotoğraf çekti.
Bir bastın gördüm.
Ha?
Bir bastın.
Ben bastım.
Ya az önce bastın.
Ne veriyordum? Bira mı?
Evet.
<laughs> Basmadım ya. <laughs>
Yakaladım.
Hadi ya. <laughs> Böyle bir kuralımız vardı. Bana geçmiyor artık. <laughs> Bilmiyorum, ben şeyim, yeni geldim buraya. <laughs>
Ben hiç arkadaki şeyi bile kullanmadım.
Neyse. <laughs> Vlogu burada bitiriyorum arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın. Kübra ATV'yi bana verdi. <laughs> Sudan geçmesi çok keyifli olacak şimdi.